Senin de analar günün kutlu olsun bacım. Senin de analar günün kutlu olsun.
Sağ olasın Ende. Ben de gelin ablamın ellerinden, Çağlar'ın da gözlerinden. Aha anam burada burada. Sabah belli göz telefonda sabah.
Oy ana gadalarını ala, şeyli yavrum ana gadalarını ala. Sen benim hatırımı sayıyorsun, Allah da seninkini sayar şeyle kurban olduğum beleyki.
Analar günün kutlu olsun ana. Aha bak bizimkilerin alayı buradalar. Bizim avrat, büyük oğlan, gelinim, küçük oğlanlar, kızım. Hepsi de ellerinden öpüyorlar.
İyi çağım, el öpenleri çok ola, hep de ömürlü olsunlar. Acılarını görmeyen, günlerini gören inşallah.
Bak ana, oğlanın birini salın da acı seni İstanbul'a getirsin. Biti burada oturursun. Sonra da uşağı Abdullah'ın yanına salarım seni buradan.
Oy yavrum, Allah kötülüğüyle el etmesin beni oralara. Ben artık yerimden kımıldayamam. Oralarda ölürüm ölürüm, ne gereği var, size yük olurum. Hem bana İstanbul'u sevmiyor. O apartmanların içinde aynı beni boğuyorlar sanıyor.
Haklısın ana, haklısın. Sevilecek bir yanı yok ama ne de gel. Çoluk çocuk hep buradalar. Onlardan vazgeçsek torunlara dayanır. Buralarda adamlık insanlık kalmadı fazla. Ne babamın selamı geçiyor ne de ustamın selamı. Her şey bonus oldu burada.
Acına var siz çıkın çıkın da gelin. Teze pendir çıkarsa, yerli sahip tüm tüm kokarsa hiç canıma sinmiyor. Gelini aldın, bir kere bile getirmedin yanıma. Bıldırdan belli İsmetini bozdum. Köy namı cebine çıkımladım duruyor.
Niye merak ediyorsun benim canım anam? Bak ben de burada merak ederim sana. Gelecek inşallah ana bu sene.
Yiyin.
Biz de sizi yiyoruz. Hamurunun öksedi, bazlamanın öksedi. Canını almış buradaki unlu mamullerdeki açmalarının da, poğaçalarının. Kopon fırınında pişen tava, pazar yerinde tablanın üstünde bir tane üzüm, iki tane basmer, bir tane ayran, burnumuzda tüp tüp tütmüyor mu benim? Karı dolaş eyle bugün. Aldı bir kere bizi çınar. Sen bizi duadan unutma canım anam. Sen bizi duadan unutma. Gelecek inşallah bu sene. Soranlara bizden hep selam söyle.
Bir Besni vardı. Rüzgarla gölgelenen taş ve kerpiç duvarlı dehlizler, sokaklar sır verir gibi gözlere, tarih anlatırdı. Bir Besni vardı. Çekiç sesleri şafakla yüklenirdi kulaklara. Geçerdi külhan önünden yorgun, yaşlı, sırtında insanlığın yükü umursamadan. Ya odun yüklü birkaç merkep ya da bir iki hamal. İnerdik Tuzlu Pınar'dan aşağıya. Nefes nefese bulurduk kalabalığı. Başlarında altıgen şapkaları, ayaklarında şalvar. Bir Besni vardı. Dokuma ölçerdi metreler. Dokuma keserdi makaslar. Alman savaşını tartışarak. Şerbetçiler güneşe şerbet satardı sanki. Körüklenen sıcaklarla Köşker pazarında yalın ayak. Bir uyuşukluk içerdik, anlaması öylesine güç, kösele meşin kokusu yudumlayarak. Bir Besni vardı. Süphane selam verirdi uzaktan. Bir fonografın cılız sesinde yer yer toz yağmuru ıslatırdı gözlerimizi. Kızarıp şişerdi gecelere inat, trahomlu hasta gözler. Ama yine de mutluydu bu kentin insanları. Mekik şakırtıları Besni dokurdu tezgahlarda, Anadolu'da Besni satardı eller. Bir Besni vardı. Kuyucak yollarında kızlar tertemiz, çiçeklerden toka yaparlardı saçlarına. Bir türkü duyulurdu Kayapınar Vadisi'nden, yanık mı yanık, şafak söktü sunam yine uyanmaz. İnlercesine ses akardı Acem Deresi'nden su yerine. Hele o ceviz ve dut ağaçları, Tanrı'nın büyüklüğüyle yarışırcasına kucaklardı toprak damlı evleri Kozluca Oba'nın bahçelerinde. Bir Besni vardı. Çekçevir'den taş gelirdi siyeçli yollar boyu. Sizi özler gibidir sanıyorum. Yağlıca silkelediğiniz boz topraklı kayardı tepeleri. Bir Besni vardı. Yurmu Tepe'den Bahçeci'ye sevgiler, dostluklar, mertlikler uzanırdı.
Birçoğunuz bilmezsiniz belki. Birçoğunuz unuttunuz belki. Birçoğunuz özlediniz belki. Ta oralarda kaldı, oralarda kaldı, oralarda kaldı. Hepinize ilgiyle izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Programın başında teşekkür bölümünde teşekkürü benden çok hak eden birini unuttum. Çok özür diliyorum. Besni ile ilgili bilgileriyle, belgeleriyle, 30 yaşındaki delikanlı gibi enerjisiyle bana her zaman güç veren saygıdeğer amcam Hüseyin Cansız, Fayyığımoğlu Efendi dayıya hepinizden kocaman bir alkış istiyorum. Değerli misafirler, az sonra size oyuncularımı tek tek tanıtacağım. Biraz daha 5 dakika sabrınızı istiyorum. Değerli arkadaşlarımızın Sayın Erdemoğlu ailesine bir sürprizleri var. Bu sürprizi aslında belediye başkanımız Sayın Fahri Bey yapacaklardı. Takdir edersiniz ki eğitim bayramının 2 gün süren aşırı yorgunluğu, Abbas Güçlü'nün bugün uçağının saat 3'te oluşu buraya gelmesini engelledi. Yerine vekaleten Besni Belediye Başkan Vekilimiz Mehmet Kuyucak buradalar. Ben sevgili Başkan Vekilim Mehmet Kuyucak'la Sayın Ali Erdemoğlu'nu huzurlarınızda buraya davet etmek istiyorum. Ve benim oyuncularım arasında yer alan Besni Belediyesi Muhasebe Servisi'nde görevli sevgili Zeynel Abidin Eman'ın tespit ettiği Besni Belediyesi Evlendirme Dairesi'nde o yıllarda orijinal resimleriyle olan değerli büyüğümüz sevgili Mehmet amcamızla Servi teyzemizin nikah defterinin aslı, nişanlılık süreleri, mühürleri, o zamanki şeyleriyle bunları anı olarak ailenizin bir ömür boyu torunlarınıza kalacak bir eser olarak Sayın Belediye Başkanımızın size armağanı olarak takdimi için Sayın Kuyucak'a emanet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hem Besni Belediye Başkanı'na hem sizlere, bütün ekibinize çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim.
Saygılar sunarız. Sağ olun.
Bütün Besni hemşerilerin bugünkü bu tiyatro oyununa hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Burada Sayın Hasan Emre, daha önce bu çalışmaları yaklaşık bir iki yıldan beri devam ediyordu. Dönem dönem bireysel olarak karşılıklı görüştük. Burada Besni Belediye Başkanımız Sayın Fahri Serter'e yardımlarından dolayı, belediye başkan yardımcılarımıza, tiyatro yazarımız, oyuncumuz ayarlayan Sayın Hasan Emre'ye ve bütün ekibine şükranlarımı sunuyorum. Bize 40, 50, 60 yıl gerilere götürdü bizleri. O günleri bugün tekrar yaşadık. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Sağ olun.
Bu bizim genç arkadaşlarımız inşallah şu an amatör bunlar. İleride bunların hepsinin profesyonel birer tiyatro oyuncusu olmasını diliyorum. Biz ekip Merinos olarak, Erdemoğlu ailesi olarak Besni'deki şu an Hasan Emre'nin tiyatrosu, ismini Besni Belediyesi Şehir Tiyatrosu'na her zaman desteklerimizi esirgemeyeceğimizi huzurlarınızda söz veriyoruz.
Besni Belediyesi Şehir Tiyatrosu.
Bütün desteklerimizi her zaman için verirler. Sağ olun, var olun. Size teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ekibinize ve sizlere şükranlarımı sunarım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Buyurun. Ben de çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Oyuncularımı sizlerle tek tek tanıştırmak istiyorum. Hüseyin Öksüz Aşık.
Çulduz'un oğlu Hüseyin'e iki çay.
Oğuzcan Şahin.
Sabisi, sabisi, hey yılıyorlar ha!
Eren İmre.
Sebil, Sebil, içen bilir.
Ahmet Yıldız.
O gün anam beni hamama götürdüydü. Yanımda almadılar la içeri.
Niye lan?
Ne bileyim la, orada bir avrat belli başlı babasını da getireydim dedi.
Hurinaz Deveci.
Öte pazara kalın gideceğiz. Satan avradın cücülemesinde bir hal vardı. Kız gücü göze görükümlü, oğlan da çukur değil. Olduğu günden beri bastığı yerde boğazlıdır.
Murat Bülbül.
O Anamla cehennemi bir beraber beni sinemaya götürdülerdi. Avratların alayı ağlamadan gözleri şiştiydi la.
Zeynep Kurt.
Eyi tam alsa seni. Hezevenleri hezenine para harcınız. Çaya nasip edin. Olmuş aman yavrum bir yeri şişer.
Kübra Bölükçü.
Benim kaderim bu benim. Olmaz olan şeyle. Kara yazı da Saravuç'tan ayrıl, mor yazın etmeli ola.
Okan Çalışır.
La yürü git işine ya. Öksüzsün de insana kıymıyor kıymıyor değil.
Sercan Dayan.
Öksüz olmasam mı işeyeceksin la? Erkeğe sen Adıyaman yoluna gider abi.
Şükrü Aydın.
Firi, firi, teneyle, parayla, eski naylon ayakkabıyla.
Erkan Can.
Konya'da vuruldum yavrum, ben kurtulahım. Yüksek kapılarda yavrum okudum ilahı. Sizin kapıya da koydum bizim silahı. Arkadaşım tek taş Bekir, ben size geldim. Yahu ben size geldim.